Hello.
Gecenin bir yarısı bu karanlık yollardan geçip mekana alınmadık. Ama burayı çok merak ediyorum.
Ben pes etmem abi.
Ertesi gün Yunan arkadaşım Niko sağ olsun girebiliyoruz. Burayı bütün Türkler biliyor ama sır gibi saklıyorlar. Hatta şu sıranın yarısı Türktü desem.
We came again.
Yine bizi mekana almaya gönlü yoktu. İyi ki Niko'yu aramışım. Birbirine uzak masalar, loş ışıklar ve deniz manzarası. Ambiyans gerçekten güzel. Beklentim yüksek. Hadi bakalım. QR saçmalığı yok, fiziki menü geldi. Klasik Yunan salatasıyla başlıyoruz. Ama bu porsiyon ne? Ulan Leo, evde annen yumurta haşlasa yemezsin. Feta yerine rende peynir gideri var. Oo, burada kabak kızartması da farklı. Uzun çubuk formunda, daha çıtır ve itiraf ediyorum yediğim en iyi zucchini. Ve ana yemek geldi, parlak ve taze gözüküyor. Bence Yunanistan'da deniz ürünlerine yönelmeniz daha iyi çünkü gerçekten taze ve bu işi biliyorlar. Güzel pişmiş, lezzetli yenir. Şu saniye ocaktan alınmış sıcacık bir risotto geldi. Sadece bunu söyleseniz bile doyarsınız. Buralara ayağımız iyice alıştı. Türkiye'de hesap ödemek koymuyor ama zorumuza gidiyor. Afiyet olsun.